Merhaba arkadaşlar. Evet, bugün sizlerle fiiller konusuna devam ediyoruz. Hatırlayın, bundan önceki dersimizde kipleri işlemiştik. Şimdi de arkadaşlar basit çekimli fiili işleyeceğiz ilk başlık. Peki basit çekimli fiil nedir? Arkadaşlar basit çekimli fiil dediğimizde bir defa kelimede fiil olacak. Fiil dediğimiz neydi? Gene bir hatırlayalım. Mekmak ekini alan sözcüklere biz ne diyorduk? Fiil diyorduk. Gelmek, uyumak, korkutmak, uyutmak gibi ifadeler nedir? Fiillerdir. Sadece bir kip eki alan sözcüklere biz ne diyormuşuz arkadaşlar? Kesinlikle basit çekimli fiil diyoruz. Bir tane kip eki alacak. Örneklerimize bakalım. Bildim, gelmişiz ve okusak sözcükleri arkadaşlar nasıl basit çekimli fiil olur derseniz, bakın basit çekimli, ha bunu bir hatırlatayım, basit zamanlı fiil de diyebilir. Bazen sorularda aşağıdakilerin hangisinde basit çekimli fiil vardır ya da basit zamanlı fiil vardır derse aslında ikisi de aynı şey. Kelimenin son hali fiil olacak ve bir tane kip eki alacak. O kip ekleri neydi hatırlayın, ben size 9 tane kip eki anlattım ya. Haber kiplerinde 5 tane, dilek kiplerinde 4 tane vardı. Toplam 9 tane kip eki. Bu kiplerden herhangi biri bir fiile gelirse buna biz basit çekimli veya basit zamanlı fiil diyoruz. Tekrar ediyorum. O 9 tane kipekinden biri herhangi bir fiile gelirse bir tanesi sadece bir tane şeklinde gelecek şekilde oluşan sözcükleri biz ne diyoruz? Basit çekimli fiil diyoruz. Bildim derken bilmek fiildir. Bakın bilmekten bil, di, di, d, dili geçmiş zaman oldu mu? Oldu. Bu M'de şahıs ekidir. Dolayısıyla ben buna ne diyeceğim arkadaşlar? Basit çekimli fiil diyeceğim çünkü bir tane kip eki almış. Gelmişiz derken gene gelmek fiildir. Bakın mış miş öğrenilen geçmiş zaman eki bir tane kip eki almış. Buradaki iz nedir? Şahıs ekidir. Biz gelmişiz anlamında. Okusak dersem bakın gene okumak fiildir. SSA da dilek şart kipi bir tane kip eki almış. Biz okusak buradaki K de şahıs ekidir. Buna da biz ne diyoruz? Basit çekimli veya basit zamanlı fiil diyoruz. Anlaştık. Tamam, çok güzel. Şimdi burada bir notumuz var. Şimdi desem ki ben öldüm desem arkadaşlar buradaki öldümle ben ölüyüm desem arkadaşlar buradaki ölüyüm acaba aynı şey mi? Bakın şimdi ben öldüm dediğimde arkadaşlar burada ölmek fiil mi? Evet fiil. Bu d, di nedir arkadaşlar? Dili geçmiş zamandır. Peki bir tane bir kip eki almış, bir tane almış. Bu M'de nedir? Ben öldüm de şahıs eki. Birinci teki şahıs eki. Ölmek fiil. D, di bir tane kip eki aldı. O 9 kipten birini aldı. İşte bunun adı nedir? Basit çekimli fiildir ya da basit zamanlı fiildir arkadaşlar. Buna dikkat edin. Peki ben ölüyüm dese bakın öğrencinin karıştırdığı yer burası. Hocam diyor ölmek fiil diyor, ölüyüm diyor basit çekimli fiil. Hayır, sakın buna basit çekimli fiil demeyin. Arkadaşlar bakın bunun kökü ölmek ama son haline bakacaksın. Son haline ölü. Ölümek diye bir fiilimiz var mı bizim arkadaşlar? Hayır, ölümek diye bir fiil yoktur. Bu artık ne oldu?
İsimleşti. O zaman isme gelen bu sözcüğe biz ne diyeceğiz? Sakın basit çekimli fiil demeyin. Burada zaten kip eki de yoktur. Ben ölüyüm anlamında burada bir sadece birinci tekil şahıs eki var. Dolayısıyla bu basit çekimli fiil olmaz. Çünkü isimdir. İsimlere biz asla basit çekimli fiil demiyoruz. O zaman buradaki keramet nerede? Keramet fiil olmasında ve bir tane kip eki almasında, buna dikkat edin. Peki hastaydım dersem arkadaşlar bu basit çekimli fiil olur mu? Hayır, olmaz. Neden olmaz? Gene bakın hasta isimdir. Hastamak diye bir fiil olmadığı için ama bir tane hocam kip eki almış, alsın. Arkadaşlar bu kip eki o istediği kadar alabilir. Bizim için önemli olan neydi? Keramet fiil olmasında, bu bir isimdir. O yüzden sakın buna basit çekimli fiil demeyin. Bunu nasıl yaparım ben? Hastalandım derse arkadaşlar işte burada basit çekimli fiil olur. Neden? Hastalanmak fiildir. Bakın son hali falan yani köküne falan bakmıyorsunuz. Son haline bakıyorsunuz. Bakın bir tane kip eki almış. Dolayısıyla işte bu basit çekimli fiile girer. Lütfen soruları bu şekilde çözeceksiniz. Tamam. Yani siz kelimenin isim mi fiil mi olduğuna bakın ve kaç tane kip eki aldığına bakın. Bizim için basit çekimli fiilde bir tane kip eki alması yeterli. 9 kip ekten herhangi birini alsa da olur. Değil mi? Hastalansam dese de olur, hastalanmış dese de olur, hastalansa dese de olur. Yani fark etmez. Önemli olan bir tane kip eki alması. Harika, çok güzel. Şimdi gelelim başka bir başlığa. Fiillerde zaman ya da anlam kayması. Evet, bu ne demektir? Arkadaşlar tanım şu. Diyor ki kullanılması gereken bir kip eki yerine başka bir kip eki kullanılıyorsa buna biz fiillerde zaman veya anlam kayması deriz. Direkt soru getirir. Aşağıdakilerin hangisinde zaman ya da anlam kayması vardır der. Her sabah gazetemi bu büfeden alıyorum. Arkadaşlar bakın buradaki ifade her sabahsa biz hemen hatırlayalım tanımlarda. Genellikle yapılan, her zaman yapılan kip hangi kipte hatırlayın değil mi? Sürekli yapıyorsa bu R yani geniş zaman ekiydi. Acaba burada geniş zaman eki almış mı fiil? Her sabah gazetemi büfeden alıyorum dediğim zaman bakın burada ne olmuş? Yorla sağlanmış. Hop, o zaman bu yanlış. Doğrusu ne olacak arkadaşlar? Her sabah gazetemi büfeden alırım olacak. Normalde geniş zamanla sağlaması gerekirken şimdiki zamanda olmuştu. Bir anlam kayması olmuş. Tamam. Yani kip eki başka bir kip ekin yerine kullanılmış, yani kaymış. Sanatçı yıllar önce burada doğar derken bakın anahtar kelimeye dikkat edin. Yıllar önce dediğine göre bu geçmiş zaman ifadesidir. Ama kipe bakıyorum. Hiç geçmiş zaman ifadesi yok. Geçmiş zaman ya dı olur ya da mış olur. Doğru mu? Ama burada genellikle sanki sanatçı her sene doğuyormuş gibi bir anlama geldiği için bu ne olacak? Doğar yerine doğmuş olacak arkadaşlar. Bunu da biz geçmiş zamanla anlatırız. Burada da bir zaman kayması vardır.
Kış gecelerinde dedem bize masal anlatıyor derken bakın anahtar kelime kış geceleri. O zaman bu hemen hemen her kış anlamındadır. Genellikle gene anlamı katar. Gene burada ben ne arayacağım? Bir geniş zaman ifadesi, bakalım doğru mu? Anlatıyor derken hop burada bir yanlış gördüm. Arkadaşlar sanki her gece ifadesi yorla sağlanıyormuş gibi bir anlama gelir. O zaman ne olacak doğrusu? Her gece ise bu anlatır olacak. Gene ne oldu? Kip kayması, anlam kayması oldu. Bu konak ona ailesinden kalmış olacak derken bakın lütfen cümlede anlamı ilk önce anlayın. Nedir burada? Bir ihtimal, tahmin anlamı yok mu? Bu konak herhalde ailesinden kalmıştır gibi bir anlam var. Peki biz ihtimal veya tahmin anlamını hangi kiple sağlıyorduk bir hatırlayalım. Evet, çok güzel. Melimalıyla, yani gerekli kipiyle. Burada ise ne yapmış? Gerekli kipi arkadaşlar gelecek zaman kipi olarak kullanmış. O zaman doğrusu bu konak ona ailesinden kalmış olmalı olacak ve biz bunu anlam kaymasını düzelteceğiz. Haftaya bu kentte festivaller başlıyor derken bakın haftaya dediğine göre ben hemen anlıyorum kafamdan nedir? Gelecek zamanla alakalı. Bakın daha olmamış. Peki gelecek zamansa kip gelecek zaman bakıyorum. Festivaller başlıyor değil, hop gene yanlış olmuş. Başlayacak olacak çünkü daha eylem gerçekleşmemiş. Dolayısıyla bu da acak ecekle sağlanır. Burada da bir zaman kayması vardır. Bir daha geç kalmayacaksın derken burada bir ikaz yok mu? Bir uyarı yok mu arkadaşlar? Peki biz ikaz uyarıları neyle yapıyorduk hatırlayın? Emir kipiyle değil mi? Peki emir kipi mi var bakalım? Hayır. Bir daha geç kalmayacaksın derken burada acak ecekle sağlanmış. O zaman doğrusu ne olacak? Bir daha geç kalma derken aslında ben burada emirle bunu sağlamam gerekiyor. Çimlere basmayalım derken arkadaşlar burada hemen bakıyorum, basma olumsuzluk eki EA var. Evet, EA'yı hatırlayalım. Neydi? EA istek kipiydi. Peki sizce bu ifade hani yazılıyor ya bu çimlere, sizce böyle istekle mi katar yoksa orada aslında sert bir emir var da bunu yumuşatarak mı söylemiştir? Arkadaşlar aslında burada sert bir uyarı var. Çimlere basmayın ya da basmayalım derken burada kesinlikle bunu emirle sağlaması gerekiyor ama bunu istek kipiyle ne yaptı? Anlam kayması sağladı. Biraz yumuşak söylendi. İşte bu da bizim anlam kayması olan bir örneğimiz diyeceğiz. Tamam, çimlere basmayın diyecek aslında. Allah yardımcınız olsun derken evet bu genelde çok fazla göremediği öğrencimizin çok da hocam burada anlam kayması yok dediği bir ifade aslında ama var. Allah yardımcınız olsun derken bu neyle sağlanmış arkadaşlar? Dikkat edin, sun. Hemen hatırlayın, sakın buna kip eki demiyoruz. Bu neydi? Şahıs ekiydi. Evet, emir kiplerine gelen şahıs eki. Dolayısıyla bu sın şahıs eki ise burada ekip yok. Peki biz birine herhangi bir duada veya temennide bulunurken emir kipiyle mi yaparız arkadaşlar? Hayır, emir kipiyle yapmayız aslında. Ne deriz? Allah yardımcınız olsun. Orada bir istek anlamı var. Allah yardımcınız oladır aslında bunun doğrusu. Yani istek kipi olması gerekiyor. Dolayısıyla burada da bir anlam kayması var. Fakat biz bunu o kadar çok dilimize alıştırmışız ki işte Allah razı olsun, Allah yardımcınız olsun, işiniz rast gelsin anlamında aslında hep anlam kayması yaşıyoruz.
Ne olacak doğrusu Allah yardımcınız ola. Allah razı ola, işiniz rast gele. Evet, doğrusu budur aslında. Buna da biz anlam kayması diyoruz. Tamam. Lütfen soruları benim dediğim gibi zamana bakarak cümlenin anlamına bakın. Acaba cümlede emir mi sağlıyor? Acaba cümlede gelecek zaman anlamı var? Genellikle anlamı var? İstek anlamı var? Bunu bilirseniz ve kipi de bilirsek zaten yanlış yapacağımızı düşünmüyorum. İnşallah hatasız bir şekilde soruları çözeriz. Evet diyoruz arkadaşlar, bu şekilde fiillerde zaman ve anlam kaymasını da bitiriyoruz. Basit çekimli fiilleri bitiriyoruz. Bu konuları tekrar edin. Artık fiillerle alakalı soruları çözebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.